Ablam kaç yaşına gelmiş?
Tüm millete laf atıyor ya.
Bırak bu saatten sonra ehliyeti.
Şu aynanı indir aşağıya.
Ehliyeti ne yapacağım? He?
Aynanı indir aşağıya, aynanı.
He. Bu saatten sonra ehliyeti ne yapacağım?
Sen ne yapacaksın ehliyete?
Ben daha gencim hocam.
Ee?
Ben piyasa yapacağım. Bu ablam ne yapsın?
Piyasa. Şahinli piyasa.
Helal olsun be, bravo.
Hmm. Hmm. Nasıl girdi?
Oo.
Nasıl girdi? Bak bak.
Hocam size selam çaktı, gördünüz mü?
Bak bak nasıl. Ee, ne oldu? Ee, hadi bakalım. Geldi. Hmm. Güzel. Toparla şimdi. Tam düz olsun. Biraz sol. Düz tut.
Şöyle.
Düz düz düz. Heh. Takip et şimdi.
Ne diyorum?
Güvenmiyorum.
<laughs> Ne kadar diksiyonlu konuştuk, fark ettiniz mi?
Yavaş. Tamam. Hadi bakalım. Geriye almak ister misin?
İsterim tabii ki de.
Hayat senin için daha basitleşebilir.
Evet. Bütün sürücü kursları neden birbirini tanıyormuş gibi bir vibe var?
Çünkü bütün sürücü kurslar birbirini tanıyor.
Niye?
Çünkü on üç tane kurs var zaten. Ha, kıskandın mı lan bizi? Aha.
Ama böyle çok şeysiniz. Hepiniz arkadaş gibisiniz.
Lan niye olmuyor? Düşman mı olak illa?
Düşman olun hocam azıcık.
Dur. İşin gücün kaos ha.
Allah.
Tamam. Çık. Sinyal ver. Dubai'ye kadar sonra tam sağ.
Şöyle. Şimdi burada tam sağ yaparsak.
Belki diyorum bir şeyler ha.
Bak ablam. Hep de yaşlılar alıyor ehliyet, şuna bak.
Oğlum sen ne taktın yaşlılara ya?
Ne bileyim hocam, bu yaştan sonra niye alıyorlar ehliyet?
İşte hobi.
Hobi.
Yeni bir macera. Yaklaş içeriye.
Şuraya mı gideceğiz?
Aha, buraya gideceğiz. Yaklaş biraz daha yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Düzelt.
Ben de hocam, rahat olun.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Şu kolunuzu çekirsiniz.
Çekiyor. Geriye alamıyor, kolunu çekiyor.
<laughs>
Problem benim kolumu çekmemem değil mi?
Evet hocam, sizin kolunuz sizin.
Peki.
Aha, bu da bizim kurstanmış. Tahir Bulut diyor.
Oley, arkadaşını mı gördün sen ha? Tanıdık mı gördün sen?
Oğlum onun camlar filmli ama gözükmüyor içerisi.
Hı hı.
Bizimki de öyle mi? Değil değil mi?
Hayır.
Bizim her şey belli ya.
Tamam, toparla.
Güzel. Çık.